Şimdi görüyorum iki tane vatandaş koluna girmiş yanık. Yanığın üstüne su döküyorlar. Şimdi değerli Sayın Orman Bakanı'nın değerli genel müdürü, bu işe bakan genel müdürü. Yani hakikaten inanamıyorum. Yani bunların tekrar tekrar aynı depremdeki gibi tatbikat yapılması lazım. Bakın yanık tedavisini bilmiyorlar. Şu andaki bu vatandaşın gördüğüm görüntüdeki vatandaşın üstüne su dökülmez yanıkta.
Bir panik havası var Sayın Afşin.
Evet, yani siz bu insanları artı bakın akut geliyor.
Evet.
Bir AFAD'dan kimse yok. Yani onun için AFAD'ın bünyesinde alınması lazım. Artı teçhizat şu anda geriye dönük görev tanım analizi vardır muhakkak. Bir orman yangın ya da orman işçisinin kıyafeti hangi işi yapar, nerede bulunur, yangın sırasında ne giyer, yangın olduğunda böyle rahatsız yandığında üstüne ne sürülür? Bugün Orman Bakanlığı derhal bizim Sağlık Bakanlığı ile ortak çalışması lazım. Bizim yanık ünitelerinde bunların eğitilmesi lazım. İlk yardım kurslarını alması lazım ve en önemlisi bugün yeni çıkan yasayla bu şeydeki otel yangından sonra en ufak bir kuruma bile işçi sağlığı, işçi güvenliği raporu isteniyorsa orman yangınları için de risk raporları düzenlenmesi lazım. İşçi sağlığı, işçi güvenliğinin statüsüne girmesi lazım. Bu olayda tabii ki derin soruşturma yapılacak. Tabii DNA ile tespit edilir yanık olayı. Düşün mağaraya sığınmışlar. Orada da işte geçen gün gibi.
Mağara olayına geleceğim Sayın Afşin.
Yani ben şu andaki olay Strateji Başkanlığı ve yangınla ilgili bölüme bakan Genel Müdürlüğün lütfen bütçeye sundukları gerekçeleri lütfen okusunlar.
Evet. Evet.
Onun için böyle yangına bu kıyafetlerle, bu teçhizatla gidilmeyeceğini bilmeleri lazım.